Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve ön balkonuma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, bugünkü videomun konusu kaktüsler. Kaktüslerin bakımı nasıl olmalı? Çiçek açması için ne yapmalıyız? Bakın aşağı yukarı e, Haziran ayında başladı veyahut da daha öncesi tam net hatırlayamıyorum. Daha halen üzerinde son bir çiçeği var. Şöyle yavaşça dönüyorum. Tekrar yenileydi, tomurcuk vermiş. Bakın arkadaşlar, burada tomurcuk başını göstermeye başlamış. Evet, kaktüslerin böyle bolca çiçek açması için ne yapmalıyız? Hangi kürleri uygulamalıyız? Konum olarak nerede durdurmalıyız ki kaktüslerimiz böyle güzel güzel çiçek açsın? Evet arkadaşlar, kaktüslerin ilk önce toprağından başlayalım. Toprağı böyle hafif geçirgen, kumlu bir toprak olursa kaktüsler biliyorsunuz ki çölgiller bitkisi olduğundan dolayı kaktüsler biraz kumlu topraktan hoşlanıyor. Adı üzerinde tekrar söylüyorum, çölgiller bitkisi olduğundan dolayı sıcağı çok seviyorlar. Ama camdan süzülen sıcak geldiği zaman cam ısıyı daha fazla verdiğinden dolayı bakın arkadaşlar, benim şuradan böyle güneşi aldığı zaman böyle şu uçlarında güneş yanıkları olabiliyor. Ama açık havaya koyduğumuz zaman ışıktan süzülerek gelmediğinden dolayı o zaman ne oluyor? Ee, güneş yanığı olmuyor arkadaşlar. Sizler, benim camlarım kapalı olduğu için ben mecbur böyle yapmak zorundayım. Şöyle arkadaki kaktüsü göstereyim. Bakın arkadaşlar, aynı şekil güneşe gelmeyen yeri yeşil, güneşe gelen yeri güneş yanığı fark ettiyseniz. Bunlar olur. Herhangi bir şekilde bunda sıkıntı olmaz. Bu arada e, arkadan arabalar fazlasıyla geçiyor. Evim cadde üzeri olduğu için sesten dolayı hepinizden özür diliyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Aa, şimdi yenileydi gördüm. Evet arkadaşlar, bakın çiçek açtı. Hemen yanından tekrar yenileydi. Bir tane daha tomurcuğu geliyor. Maşallah bu yıl o kadar güzel çiçek açtı. O kadar güzel çiçek açtı. Gerçekten maşallah. Gerçekten bu zamana kadar daha halen çiçeği var. İçeride bir tane kaktüsüm var. Onun da üzerinde iki tane tomurcuğu var arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle gösteriyorum. Evim buradan güneşi alıyor. Konum olarak sizlere kaktüsleri gösteriyorum arkadaşlar. Sulamasına gelir isek, konumu bol aydınlık, böyle güneş alan bir yerde duracak. Onu, onun bilgisini verdik. Evet, sulamasını nasıl yapıyoruz? Sulaması aşırı şekilde su vermemize gerek yok. Eğer çok aşırı şekilde su verir isek kaktüslerin kök çürümesine neden olabilir. Kaktüslerin böyle koca koca olduğuna bakmayın. Bunların içlerinde su birikintisi olduğundan dolayı kendileri çok fazla suya ihtiyaç duymuyor arkadaşlar.
Son yıllarda gerçekten çok popüler çiçek türlerinden biri kaktüsler. Aşağı yukarı herkesin evinde var. Ee, tavşan kulağı olsun, incir kaktüsü olsun. Bu kaynana topuzu diye geçiyor sevgili arkadaşlar. Hani ben ismini ben koymadım. Ben de kaynanayım ama gelinlere asla eziyet etmem. Etmem. Yani benim bir tane gelinim var. Asla eziyet etmem. E, gelinim bir yana, dünya bir yana diyorum. Yani bunu da buradan söylüyorum. Gelinler de bizim bir kızımızdır. Hepimizin baş tacıdır. Evet arkadaşlar, kaynana topuzu diye geçiyor bunun ismi. Ee, Dediği, az önce dediğim gibi çok fazla su istemiyor. Kaktüsler isim olarak saydım bu arada, onu da belirteyim. Farklı farklı çeşitleri var. Aşağı yukarı iki yüz tane kaktüs çeşidi var sevgili dostlar. Suyunu çok fazla vermiyoruz. Ben yaz aylarında sadece iki haftada bir veyahut da bir buçuk haftada bir veriyorum. O da işte dediğim gibi çok fazla sulamıyorum sevgili arkadaşlar. Ama kürlerini kesinlikle ve de kesinlikle ihmal etmiyoruz. Kürler gerçekten çok önemli. Her ne olursa olsun unutmayalım ki bunlar bir saksı çiçeği olduğundan dolayı bizim ek besin vermeye kesinlikle ve de kesinlikle ihtiyacımız var sevgili dostlar. Evet, şimdi geçelim kürümüze. Evet arkadaşlar, bakın bunun içinde ne var? Bu demir vitamini sevgili arkadaşlar. Demir vitamini nereden alabiliriz? Bir çivi veyahut da pas yapacak herhangi bir şeyi suyun içinde biriktirin. Evet, bunu tam doldurdum. Suyun içinde biriktirin. Pet şişenin içine çivi olur, vida olur. Yani pas yapacak herhangi bir şekilde ne olursa olsun. Biz sadece ne yapıyoruz? Demir vitaminini alıyoruz. Bunu suyun içinde, ben zaten pet şişenin içinde biriktiriyorum. O, bu da, o da diğer balkonumda sevgili arkadaşlar. Böyle hafif salladınız mı tıkır tıkır sesi geliyor zaten. Hatta size şuradan göstereyim. Bakın şöyle pet şişenin içine koyuyorum. Bakın böyle salladığınız zaman az önce dediğim gibi sesi geliyor. Bundan ben bir damla buna koyuyorum. Bunu sulandırıp tekrar buraya aktarıyorum. Evet, şimdi geçelim ön balkonumuza. Evet arkadaşlar, şimdi kürümüzü kaktüsümüze uyguluyoruz. Demir vitamini bakın çiçeği, kaktüslerimizin daha da böyle kökünün kuvvetli olmasına, eğer ya kaktüsleriniz yavru vermiyor ise, çiçek açmıyor ise, herhangi bir şekilde e, büyümüyor ise, durduğu yerde sabit duruyor ise kesinlikle ve de kesinlikle bu kürü uygulayın arkadaşlar. Bunu da şuradan şöyle tepesinden giriyorum. Evet, bunu da buradan uyguluyorum. Bakın suyu vermiyorum. on beş gün su vermiyorum ama su verdiğim zaman da dolu dolu suyunu veriyorum. Yani saksısını, şu saksıyı dolduracak miktarda suyunu veriyorum arkadaşlar. Bu kürü ne zamandan ne zamana verebilirsiniz? Ayda bir kez vermeniz yeterli olacaktır. Mesela bu sefer demir suyu verdiniz, demir kürü verdiniz, demir vitamini verdiniz. Diğer sefere başka bir kür veriyoruz. Mesela ne verebiliriz kaktüslere? Kaktüsler bir çay bardağına, yani ya da şöyle bir litre suyun içine E, bir tatlı kaşığı şekeri karıştırıp verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. O da çok işe yarıyor. Bu şekilde dönüşümlü olarak kürlerini uyguluyoruz. Gerçekten kaktüslerimiz ne yapıyor? O zaman da yüzümüze gülüyor. Evet, çiçek açması için de ne yapmamız gerekiyor? Böyle bakın, bir taraftan çiçeğini açmış, bir taraftan arkasından tomurcuğunu veriyor. Bunun için de benim en güzel, gerçekten yıllardır benim bu kaktüsüm aşağı yukarı altı yedi yaşında hiç çiçek açmadı. Ta ki ne zamana kadar size onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, Kasım ayında kaktüslerimizi kış uykusuna yatıracağım. Beni takipte kalırsanız zaten onun videosunu çekeceğim sizlere. Tekrar yenileydi, tekrar videosunu çekerim. Benim uyguladığım tarzda uygulayın. Emin olun yüzde yüz size garanti veriyorum. Kaktüsleriniz çiçek açacaktır. Kaktüslerin çiçek açması için kesinlikle ve de kesinlikle kaktüslerimizi kış uykusuna yatırıyoruz sevgili dostlar. Kış uykusuna yatırdığımız zaman böyle bol bol çiçek açıyor. Benim bu yıl gerçekten her yıla nazaran, diğer geçtiğimiz yıllara nazaran bu yıl çiçeği yüzde yüz performansla daha da çoğaldı. Ama bu çiçeğin tek bir özelliği var. Dün gece açtı, bugün soluyor. Maalesef işte yapacak bir şey yok. Ee, bir günün beyliği beylik demişler. Ben de o bir günün beyliğini yaşıyorum. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.